O halde varsa ne yapacağız? Varsa bu gece madem ki bin aydan hayırlıdır, taat ibadetle gecemizi ihya edeceğiz inşallah. Herkes kim olursa olsun gırtlağına kadar günaha batmış olsa da hiç çekinmeyecek. Hatta o güne kadar belki orucunu tutmamış, o gün ayıkmış bir insan. Eyvah ben ne yaptım? Yeminle konuşuyorum, o anda bile ayıksa o da bin aydan hayırlı bir ömür kadar ibadet yapmış, sevabını almış olacak. Niye? Ondan sonra o artık akan suyun yönünü değiştirdi. Öyle bir deryaya daldı ki erkeksen sen de yetiş ona. Hidayet de çok farklı bir olaydır. Hatırıma gelmişken söyleyeyim, Halid bin Velid henüz Müslüman olmamış, efendim Hazreti Bilal ile beraber böyle konuşuyorlar. Efendim e, Hazreti affedersiniz e, Ebu Süfyan'la beraber konuşuyorlar. Halid bin Velid yanlarında. Halid bin Velid diyor Ebu Süfyan'a ki iman et diyor, artık Mekke'yi fethediyoruz. Birazdan elimize geçecek. Hiç olmazsa şimdi iman şerefiyle şerefyab ol. E, kafası da Halid bin Velid çok da delikanlı bir mübarek. Bir yani kafasını da atacak öyle bir <laughs> noktada. E, biraz diyor bir düşünmem lazım diyor. Hemen o, o, o kafayı diyor yere atarsam diyor <laughs> neyle düşüneceğini bilirsin. Hazreti Bilal büyük bir dahiyane sözde sohbete iştirak ediyor. Ya Halid diyor, hidayet an meselesidir. Onun bu haline hürmet et. Elini omuzuna koyuyor. <clears throat> Hazreti Halid, affedersin Hazreti Bilal, Hazreti Ebu Süfyan'a nazar ediyor. Vallahi zenci köle, sen bir umman, bir mektepsin. Ve iman ediyor. Olay bu. <clears throat> Şimdi bizim de Ebu Süfyanlarımız çıkabilir, merak etme Allah'ın lütfuyla. Yani dönüş olduğu zaman e, bunun anı belli olmaz. O gecede olur, o geceye girerken olur, gece yarısı olur. Hiç kimse la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesin. Böyle bir umman ki aman aman.
İşte o gece yapacağımız istiğfardır. Ya Rabbi ben anlamadım. Nefsime esir oldum. Çok yanlışlar yaptım. Yalan konuştum. Haram yedim. Hile peşinde koştum. Neyse. Senin muhasebeni senden iyi bilen olmaz. Açacaksın defterin önüne koyacaksın. Tek tek sıfırlarcasına ödeme yapacaksın. İşte istiğfar budur. Eğer kul hakkı varsa sakın ha bir dirhemini dahi üzerinde taşıma. Sana tavsiyem bu gece bu. Onu git yerine teslim et. Allah'la arandaki hukuka işte orada yalvar. Başını koy, ağla. İste. Geri dönme. Ve vallahi de ikram eder, billahi de ikram eder. İstiğfar. Ondan sonra temizlenmiş bir kalb ile geriye dön. Salat ve selam oku Muhammed Mustafa'sına. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Resulullah'la selamlaşıyorsun. Bir mümin hangi zamanda peygamberiyle salatü selam ile selamlaşırsa bilsin ki Resulullah onunla beraber mukabele ediyor. Karşılıklı. Ve aleykümüsselam. Yani ona dilediği, senin ona dilediğin rahmeti, bereketi, feyzi o da sana diliyor. Ravza-i Mutahharasında ruhum bana iade edilir, alırım onu diyor. Hemen mukabele ederim. O gece bir efendime söyleyeyim öyle sirkülasyon, öyle korkunç bir akım vardır ki o ravzada öyle bir e, gidiş geliş vardır ki milyonlar, milyarlar o peygamberin, aman hocam o hepsine nasıl yetişsin? Baba bir aynaya bir insan da baksa kendisini görür. Milyarlarca insan da baksa kendisini görmez mi? O Muhammed hakikati ilahinin aynası. Oraya bak, mutlaka cevabını alırsın. Yani cevap alamayacağım diye düşünme. Ne dersen onun cevabı mutlaka salat ile selam ile andığında mutlaka o sana iade edilir. O bereketi, o rahmeti, o feyzi mutlaka alırsın. İşte tavsiyem, ikinci tavsiyem salatü selam ile o gece diyalog halinde bulun. Konuşmak. Diyalog diyorlar. Oğlum bırak farklı dinlerle konuşmayı. Muhammed Aleyhisselam'la konuş. Onun Rabbi olan Allah'la konuş. Sana ötekiler fayda vermez. Eğer onlara benzersen onlar gibi olursun. Hakikat ilahinin hükmü bu. Ama seninkine benzersen ehli cennet olursun. Nardan uzaklaşırsın. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız inşallah. Salat ve selam. Bakın burada çok daha büyük bir incelik var. Salatü selamda.
Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah ve melekleri Muhammed'ine salat ve selam okur. Ey iman edenler, siz de salat ve selam okuyun. Yani bir Müslüman Resulullah'a salat selam okursa Allah'la beraber aynı şey yapmış olur. Beraber halakayı zikre otururlar yani. Bunun manası bir manada da budur. Bilmem ifade edebiliyor muyum? Kısaca. Eğer kaza namazlarımız varsa, ki olmaması mümkün değil, bir günlük kaza namazımızı, ezanımızı okuyarak kılalım. Efendim birkaç sayfa Kur'an okuyalım. Çoluk çocuğumuza, aile efradımıza, vatanımıza, milletimize, askerimize, devletimize, hülasa yediden yetmişimize dua edelim. Birlikten, beraberlikten, dirlikten, Allah'ımızdan güzel şeyler isteyelim. Halimizden necat bulmamızı, efendim birliğe, beraberliğe kavuşmamızı, fitne sokanların ıslah olmasını, bölmek isteyenlerin helak olmasını isteyerek bu gecemizi güzel bir tarz ve de şekilde değerlendirelim. E, diyorum daha fazla konuşmamıza gerek yok efendim e, diyerek kardeşlerimize hürmetlerimizi arz ediyorum efendim.